Merhaba arkadaşlar. Microsoft Excel V B A programlama çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu videoda belirtilen koşuldaki satırları sileceğiz. Bir tür veri temizleme işlemi yapacağız. Ee, şöyle bir çalıştırayım önce. Ee, sanıyorum butonu atamamız gerekecek. Ee, temizlemesini. Bakın e, bastım. üç kayıt var burada sıfırdan ondan küçük. Evet dendi ve onları sildi. Nasıl yapıyoruz? Tabii şimdi hani direkt silmeyelim diye e, düşünmüşüm. Hani bir döngüyle e, on, ondan küçük kaç tane var? Onu bir yerden de okuyabiliriz. Input box'ta da alabiliriz. Sıfırdan küçük de olabilir vesaire. E, burada bir döngüyle e, biliyorsunuz sayaç eşittir sayaç artı bir, yani üzerine ekleyerek sayacağımız bir sayaç mekanizması. Bunlar programcılıktaki ufak tefek teknikler. Sayaç mekanizması ile ondan küçük kaç tane olduğunu buldum. E, döngümü kurmayı biliyorum. E, sonuna kadar bunu istiyorsanız son satır diye bir değişkene de atayarak yapabiliriz şimdi. Tabii şimdi e, tamam anladık. E, üç tane beş tane var. Bunu bir message box'la işte üç kayıt silinecek, onaylıyor musunuz diye arkadaşlar onaylattırdıktan sonra message box'ın bu kullanımıyla yes yanıtını aldıysak, değilse çıkacak zaten exit'te. Yes yanıtını aldıysak e, döngüde. Burada şöyle bir durum var. Silince bir satır yukarı bir satır yukarı kayıyor. Normal döngü kontrol değişkenimiz kayıyor. Yani e, bir altından falan saymaya devam ediyor gibi. Yani silinenle ilgili sorun oluyor ama problem değil. Bir do döngüsüyle loop until satır. Burada yine tüm satır olabilir veya dinamik olarak tekrar şeyi sayabiliriz. Burada en alttan e, satır sayısına bakacak şekilde e, arkadaşlar her seferinde bir çalışma yapılmış e, bu değişkene. E, problem değil. Onu beraber şimdi yazarız. Silme işlemini de şöyle yapıyoruz. Row satır, entire row, yani şu e, seçip delete ettiğiniz şey e, bu oluyor arkadaşlar. Onun e, Visual Basic deyimi de bu. Siliyor. Sildiğinde herhangi bir satır artırımı yapmıyor. Orada kalıyor. E, silmiyorsa artırıyor. Dolayısıyla e, satır sistemimiz, yani e, hangi satırda olduğumuzu daha iyi takip ediyoruz. Şimdi birlikte yazalım, e, görelim. Option explicit değişken tanımlamaya bizi zorluyor. İyi bir şey. Aksi takdirde değişkenlerimizi aliveli yapıp e, bunların karışmasına neden olacaktır. Onu kesinlikle öneriyoruz. E, Temizle iki diyeyim. Ondan sonra ve önce değişken tanımlayarak gideyim isterseniz. Bir satırımız var. Şunu gönderelim. Etkilenmemiş olalım. Bir satır değişkenimiz var. As long integer veya long olabilir demiştik. Ee, sayaç yine artıracağız. As long tam sayı ve büyük bir sayı anlamında. Ee, onu da yaptık. Ee, Visual Basic yanıtını alacağız. Ee, dim yanit as string oluyor sanıyorum. Variant da olabilir. Bu kadar. İsterseniz değişken tanımını da şey, uzunlukta son satırı da burada tanımlattıralım. Son satır as long. Tamam. Şimdi bir for next yazıyorum. For satır eşittir iki to e, son satır. Son satırı burada tanımlamış olalım. Nasıldı son satırı bulmak? Son satır eşittir. İşte e, sheets'lerden hangi sheetse sayfa bir. Şöyle bir şey. Biz B ikiden çalışıyoruz. Sayılar orada. Sanıyorum bu daha doğru olur. E, son satıra kadar sayacağız. Sayaç e, yok. Sayacağız. Next'i unutmayalım. İçeri girdim bir tab. If if e, cell satır ikinci satırdaki değer value küçüktür on ise, yani artık neyse buradaki değer ise sayaç eşittir sayaç artı bir saydım ve e, end if'i bitirmeyi unutmuyorum e, ve döngüden çıktım. Tamam, bitti. Dedim ki şu anda e, saydım üç tane beş tane şeyden küçüğün var. E, ondan küçüğün var. Şöyle iki tane girelim. E, on, iki tane küçüğümüz var. Hemen bir e, şimdi satır değişkeniyle işimiz var mı? Tamam, satırı tekrardan e, ikiye eşitleyelim. ikiden başlayacağız. Şimdi e, arkadaşlar e, geliyoruz. If V B yes, e, özür dilerim, önce alayım. E, yanit eşittir message box e, sayaç ampersand birleştir. İşte silecek misin, onaylıyor musun? E, silinecek. Yani işte evet, hayır falan gibi onları onay. E, ondan sonra onu yazarsınız. Bir buton seçiyorum. Hani yes, no, cancel butonları çıksın. Title, title yazılabilir. Hemen geliyorum. If V B yes Yani adam then tabi unutmuyoruz. E, şeye bastıysa anlamına geliyor. Şimdi tekrar e, artık silme işlemini üç tane bulduk. Siliyor. Şimdi tekrar bir döngüyle üç taneyi bulup e, sileceğiz. E, do diyorum. E, çünkü satır değişkeniyle yaparsam sildiğimde e, dediğim gibi sildiğimde biliyorsunuz bir yukarı gidiyor. Atlamış olma durumumuz oluyor. Yani bir test ettiğimde çok sorun değil. Denenebilir. Döngü kontrol önemli. Loop until until e, satır değişkenimiz işte büyüktür büyüktür eşitliğe kadar son satır oluncaya kadar gibi. Sanıyorum test ederiz şimdi, merak etmeyin. Ondan sonra e, peki döngüde geldik. E, ne yapacak? Silecek artık. Yani o cümle yazıyoruz. If if e, sayfa bir cells satır iki e, value'su büyük küçüktür onsa then e, rows rows satır, değil mi? Böyleydi. Entire noktayı unutmuyoruz. Entire row nokta delete siliyor. Sildi. Tamam. Ee, herhangi bir satır artırımı yapmayacağım. Else satır eşittir satır artırımız. Biz artırmak durumundayız. Çünkü şey değil bu. For next değil arkadaşlar. Ee, end if. Tamam, çok güzel. Sildik. Tabii şurada e, son satırı bir kere daha tanımlattırsak sanki iyi olacak gibi. E, çünkü sildiğinde azalmış olacak satırlar. İşte son satırdan büyük veya büyük işte son satırda kalır mıyız? E, bir göreyim. Onu da en son satırda yakalayacak mı? Problem değil. Şimdi göreceğiz. Önemli olan her şeyi test etmek. Save edelim ve temizle ikiyi çalıştıralım. Hatta istiyorsanız butonumuza bağlayalım. Temizle iki herhalde burada. Ondan sonra bastım. O method not found. Çok güzel. Sayfa bir, sayfa iki işte gelişi güzel yazarsan böyle olur. Ee, iyi olsun. Hata çıksın, düzeltelim. Her şey patır patır olmasın. Variable not found çok güzel. Son satır e, şöyle yapmıştım. İşte bakın, bunları yapmıyor olsaydık option explicit'i bu hataları vermeyecekti ve biz uğraşacaktık e, problemlerle, yani değişkenlerimize.
Allah Allah, biz bunu bir yerden kopyaladığımız için mi oldu da böyle bir şey? Ee, tamam, problem değil. Artık yani expected satır eşittir. Çok gelişi güzel yazmışım. Aceleye gelmiş. Ee, tekrar save edelim ve basalım. End if'imiz yok dedi. Tabii güzel. Bunun, bunun da bir end if'i var. Çok güzel. Olsun. Önemli olan. Fakat tabii ki biraz daha itinalı yazmak lazım. Her zaman söylüyoruz. If'i bitir end if'le. Bu if'i bitir end if'le. Do next'i bit for bitir next'le gibi. Yani başka türlü ne olacaktır? Şunları hep içeriye, hep içeriye e, kodlarımız görünsün ve böylelikle yapısal hatalar azalsın. Evet. Nihayet üç tane silinecek. Evet dendi. Sildi. Son satırı kaybetti. Ben bekliyordum onu. Şurayı böyle yapacağız. Ee, ondan sonra en son satırı da yakalayacak şimdi mutlaka. Ee, bir daha çalıştıralım. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Tabii e, ne olabilir? Aslında burada bir herhangi bir sayı işlemi yapmıyor ama yine on error go to mekanizması eklenebilir. Çünkü farklı bir şeyle karşılaşabilir diye e, ondan sonra e, test edilebilir, yani karşılaştığı bir hata olacak mı diye, ama burada sanıyorum e, gidiyor. Boşluk olursa ne olur? E, ondan sonra e, problem olur mu? E, test ediyorum yani. Sıfır kayıt silinecek. E, evet dedim. Ha, e, burada da şöyle bir problem oldu. Evet, güzel, iyi yaptık. E, tabii bu sayma sistemimiz, son satır sistemimiz hep şeye göre, e, nasıl diyelim arkadaşlar, buradan e, buna göre bunun tersi de var. Bakın orada yapmışız. Yani şu şekilde en sondan başa gelecek şekilde de olabilir. O zaman onu uygulamamızda yarar var. Gördüğünüz gibi iyi oldu. Ee, sondan gelmek, yani bu bir milyon satır e, yukarıya doğru. Çünkü boşlukluysa gol yedik. Tamam, hiç problem değil. Yaptık. Şimdi görelim. İki kayıt silinecek. Onu da sıfır görüyor. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Boşlukları da gösterecek şekilde oldu. Gördüğünüz gibi e, iki kaydı e, böylelikle sildik arkadaşlar. Bunlar küçük ama günlük işlerimiz olacak. Çünkü biz V B A'yı niçin yapıyoruz? Bir veri geldi, hadi temizle, sıraladın, sildin, ettin falan. Bu tür şeyler için tık basıp yapmak için. Çünkü hep aynı şey olacak ve biz de bunu tıkır tıkır yapıyor olacağız bir anlamda arkadaşlar. Bu anlamda iyi bir çalışma oldu diye düşünüyorum. Demek ki e, en son kaydı bulmanın iki yöntemi var. Hazır alıştık sonuna kadar ama e, sondan en sondan buraya kadar da bulmak önemli. Çünkü arada boşluk varsa bu gümleyecekti. Ona dikkat etmek e, gerekiyor. E, farkını gördünüz. E, bir milyon e, tane işte hangi satırdaysan sütundanın e, Excel up bu sefer. Hani down diyeyim, buradan gelip buraya gidiyorduk. Burada boşlukta kaldık. En sondan geldik buraya kadar. Tabii onda da sıkıntı olabilir. Bu sefer buralarda varsa e, sorun olmaz. O zaman burada kalır. Yine bizi e, buraya kadar indirecektir. Yani e, arada boşluk olmasında, en sonda da bir şey olmasında problem yok durumda. Çünkü biz o zaman ona kadar gireceğiz ve bütün boşlukları da sayıyor olacağız. Evet arkadaşlar, bir e, kodlama çalışması yaptık. E, yine e, dediğim gibi bu tamamıyla eğitimin bir parçası. E, if yapılarını, döngü yapılarını görebileceğiniz videolarımız var. Onun dışında yine e, hata kontrol yapılarımız, e, dosya kullanımları, grafikler ve user formları da yaparak işte Excel V B A ortamında bir küçük uygulamayı e, ortaya çıkarma çalışmalarımız böyle olacak. Tabii ki e, sizler kendinize ait bir projeye başlayabilir ve bunu e, sabırla ve sistemli şekilde götürüp e, kendimize ne diyelim istediğimiz bir uygulamayı kazandıracak kadar e, çalışmaları yapabileceğimizi düşünüyorum. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.